Allah yardım etti oğlum. Güzel bir iş buldum. Nerede biliyor musun? Gülcan'ın yanında.
Gülcan'ın mı?
Evet oğlum. Gocunmadım. Gittim kapılarını çaldım. Evin hanımı gel çalış dedi. Ortalık işi yapacağım.
Öz evladının hizmetçisi mi olacaksın anam?
Ayıp mı Emrah? Yavrumun yanında olacağım. Kokusunu duyacağım. Hizmetçisi de olurum, kölesi de. İkinize de canım feda oğlum.
Anam benim, çileli anam. Babamın ağlattığı yüzünü ben güldüreceğim. Yemin ederim sana.
Meyve suyu getirdim. İçer misin?
İçerim Elif teyze, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Elif teyze, aşçımız duymasın ama sen ondan daha güzel yemek yapıyorsun.
Ah.
Gülcan haklı Elif Hanım. Geçen gün yaptığım böreğin tadı damağımızda kaldı.
Doğru, gene yapar mısın?
Yaparım yavrum. Ne istersen yaparım.
Hadi Gülcan, okula geç kalacaksın.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, zihnin açık olsun. Bak, bu saçlar Gülcan'ın.
Kardeş kokusu ne güzelmiş ana. Onun iki tel saçına hasret kalmışız. Onu bir özledim ki sorma. Bir resmi olsaydı bari.
Bir resmini alırım. Doğum günü var kardeşinin. On yaşına basıyor.
Seneler geçiyor ana. Durmadan acı çekiyorsun.
Şükür oğlum, beterin beteri var. Bir tanıdığa rastladım geçen gün. Babanın durumu kötüleşmiş. Elde avuçta hiçbir şey kalmamış.
Üzülmedim ana. Sevindim. Bize çektirdiklerini elbet Allah da ona çektirecek.
Arkadaşların geldiler bile. Geç kaldık. Saçın hala taranmadı.
Saçımı Elif teyze tarasın, hiç acıtmıyor.
Pabucum dama atıldı zaten. Ben arkadaşlarınla ilgilenirim, geç kalma.
Ne güzel saç tarıyorsun Elif teyze. Sanki başımı okşuyorsun.
Okşanacak kadar tatlısın, güzelsin yavrum.
Senin de bir kızın var, değil mi?
Niçin sordun?
Kızın var ki bu kadar güzel tarıyorsun.
Evet var.
Ama ben kızımın saçını hiç tarayamadım.
Neden ama?
Birbirimizden ayrıldık. Bir gün anlatırım sana yavrum. Hadi arkadaşlarını bekletme. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Elif teyze.
Kolyeni niye takmadın Gülcan? Hediye almıştım.
Ah, odamda unutmuşum anne, gidip alayım.
Çabuk gel, mumları yakıyoruz.
Elif teyze. Kolyemi takmayı unutmuşum da. Ah, kolyem yok.
Kutudan çıkarmış olmayasın?
Hayır, ben hiç çıkarmamıştım.
Herkesi aramamı istemezsiniz değil mi?
Bende yok bey. Bende de yok bey.
Senelerdir yanındayım. Ben almadım.
Çocuklarımın bağışı için ben de almadım bey. Bende de vallahi yok.
Ya sen?
Bey vallahi bende yok.
Aç şu çantanı, aç.
E, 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 yok, Yok bey, vallahi yok.
Aç dedim sana. Aç çantanı, bakacağım. Bakacağım diyorum.
Bırakın, ne olur bırakın.
Şüphelendim. Bakacağım. Aç şu çantanı.
Ben çalmadım. Ne olur bırakın gideyim.
Ya, Ya.
Ne olur. Yalvarırım, yalvarırım.
Demek öyle. Ben seni söyletmesini bilirim.
Dur baba, o yapmadı, o çalmadı. Ben sokakta kaybettim, kızarsınız diye korktum.
Kızarım elbet. Benim akılsız karım şımarttı seni. Odana git, cezalısın.
Ama baba!
Odana git dedim sana, çabuk!
Yavrum! Bir yerin acıdı mı? Ben sebep oldum. Ağlama sen, ağlama.
Çek ellerini! Haddini bil! Kızı iyi kandırmışsın ama unutma, bu işin peşini bırakmayacağım. Defol şimdi, defol!
Niçin resmi aldığını söylemedin?
Nasıl derdim oğlum? Sormazlar mı niçin diye? Abisi çok özlemiş, Gülcan'ın resmini istemişti diyebilir miydim?
Haklısın.
Haklısın.
Aratmadım üstümü. Varsın hırsız bilsinler. Allah biliyor ya, sen biliyorsun ya.
Kadere bak. Gülcan hırsız dedikleri kadının anası olduğunu nereden bilsin?
Bir sargın ki bana. Kan çekiyor belli. Elif teyze derken ağzından bal akıyor sanki.
Sana bir gün ana diyecek. Söz veriyorum.